Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri, yine yeni bir yayınla karşınızdayız. Evet, maalesef bilgisayardaki o program problemini çözemedik. Bundan dolayı da yayınlarımızı mobilden şu anda yapıyorum. Normalde ee, O B S programından yapacaktık ama seste bir problem var, çözemiyorum. Yani bu O B S ile ilgili bir problem yaşıyorum. Sesi çözemedim. Galatasaray yaklaşık e, kırk, pardon elli dakika sonra kupa maçına çıkacak. Başakşehir'i konuk ediyor Galatasaray'ımız. Bu maçın on birleri belli oldu. Bunları konuşacağız, yorumlayacağız. Sizlerden de canlı chat bölümünden yorum, soru, görüş hepsini e, istiyorum. Bu akşamki operasyona ve tiyatroya hepimiz şahit olacağız. Bunun da farkındayız. Bunları da konuşacağız. Lütfen beğenmeyi unutmayınız. İlk on birimiz belli oldu. Dilerseniz bunu konuşalım. Okan Hoca rotasyon yapmış ki yapması gerekiyordu zaten. Kalede Günay, savunma hattında Şalay e, olacak. Karışık olmuş ama Abdülkerim Bardakçı yine savunma hattında Arda ile beraber. Solda Kazımcan e, olacak. E, Sara, Sane, Icardi, İlkay, Ahmet Kutucu ve Gökdeniz olacak. Yani şöyle bakınca Icardi ön tarafa yazdığımız zaman orta saha İlkay, Gökdeniz, Sara üçlüsü. Ee, kanatlarda da Sane, Ahmet Kutucu gibi göreceğiz herhalde. Öyle bir e, on bir. Yani bu maç birçok oyuncu için de bence son şans diyebiliriz. Son şans diyebiliriz. Ee, yani özellikle Ahmet Kutucu için, Gökdeniz için büyük bir şans, Arda için büyük bir şans. Ee, İlkay'ın da temposunu kazanması için önemli bir maç diyebiliriz. Yani Başakşehir zor bir rakip. Başakşehir'in ilk on birini açıkçası görmedim ama muhtemelen az kadroya yakın bir kadroyla sahada olacaklardır ki e, Başakşehir'in daha üstün oynadığı bir mücadele izleyebiliriz. Kaybedebilir miyiz? Kaybedebiliriz. Önemli mi? Bence önemli değil. Ben şu fikirdeyim. Galatasaray bence Ziraat Türkiye Kupası maçına çıkmamalı ve bundan sonraki maçlara da çıkmamalı. Benim şahsi fikrim bu. Neden bunu söylüyorsunuz? Niye bu böyle bir şey söylüyorsun diyenler varsa ben şöyle izah edeyim mesela. Şimdi arkadaşlar, Galatasaray Türkiye Kupası'na neden çıkmamalı? Bu maçları niye protesto etmeli? Bunun birçok nedeni var. Bir tanesi, bak zamanında Aziz Yıldırım dedi ki kupa maçları dedi bize maddi anlamda çok büyük bir zarar dedi. Çünkü ben de futbolcularıma verdiğim e, maç başı ücretten e, ücretler galibiyet priminden daha fazla. Hal böyle olunca da kulüp zarar ediyor demişti.
Bu bir. İkincisi, sen üç günde bir maç yapıyorsun. Sen Ziraat Türkiye Kupası kuralları çekildiğinde dedin ki yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık'ta kupa maçları oynanacak dedin. Takvim önünde. Açtım baktım takvime. Fakat nedense bugün on sekiz Aralık, yani onların verdiği takvimden üç dört gün önce, hatta dört beş gün önce sen Galatasaray maçını oynatıyorsun. Bu ne kadar etik? Bu bir. İkincisi, dün oynanan Trabzonspor Alanyaspor maçı var. Ve Trabzon'la Alanya'nın hafta içi maçı yok. Şampiyonlar Ligi maçı yok. Avrupa'da seni temsil etmiyor. Hafta sonu maçları pazar ve pazartesi. Bak, pazar ve pazartesi. Sen Galatasaray maçını perşembeye koyuyorsun. Buradaki amacı anlayabilmiş değilim. Yani çok e, bu hafta boş geçmesin diye madem uğraştınız, o zaman Galatasaray maçını çarşambaya, Trabzon Alanya maçını perşembeye koyarsınız. Bu da olmadı. Başakşehir maçın ertelenmesi için talepte bulundu ve kabul edildi. Galatasaray talepte bulunuyor ama kabul edilmiyor. Arkadaşlar bakın, çok büyük bir operasyondan bahsediyoruz. Birbirini takip eden zincirleme operasyon. Devam ediyorum. İki sene önce Galatasaray Başakşehir biliyorsunuz yarı final maçı, yanlış hatırlamıyorsam, maçın hakemi Kadir Sağlam. Galatasaray atıyor, Kadir Sağlam iptal ediyor. Galatasaray atıyor, Kadir Sağlam iptal, iptal ediyor. Ve Galatasaray Başakşehir maçı Galatasaray mükemmel oynamasına rağmen, harika oynamasına rağmen skandal kararlarla Galatasaray'ı Ziraat Türkiye Kupası'nın eleyen ve finale çıkmasını engelleyen Kadir Sağlam bu akşamki maçta bu akşamki maçta VAR hakemi. Bu bir tesadüf değil arkadaşlar. Bu bir tesadüf değil. Galatasaray'ı Ziraat Türkiye Kupası'ndan eden Kadir Sağlam bu akşam Galatasaray Başakşehir maçının VAR hakemi. Bak, iki sene önce de yine bu maçın hakemiydi. Şimdi VAR hakemi. Yani Kadir Sağlam'dan vazgeçmeyen bir federasyondan bahsediyoruz. Olacak iş mi? Değil. Bu kadar da Galatasaray düşmanlığıyla, Galatasaray'ın e, karşı kin duygusuyla beslemenizdeki amaç nedir? Yani neden Galatasaray'a bu kadar düşmansınız? Galatasaray'a bu kadar düşman olmanızdaki amaç nedir? Niçin? Neden? Galatasaray'a niçin bu kadar düşmansınız? Bunun bir izahı olmalı. Biliyorum bu sene Galatasaray şampiyon olamayacak. Yapmayacaklar zaten. Bu sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Ya bunu yazın bir yere. Nedenlerini söyleyemeyiz yayınlarda. Ama Galatasaray'ı şampiyon yapmayacaklar. Bakın arkadaşlar. Federasyon o kadar odaklanmış ki Galatasaray'ı böyle doğramaya. Ha, Galatasaray bunların üstesinden gelir mi? İnşallah diyelim. Galatasaray'ın üstesinden gelemediği bazı tabii ki e, noktalar var. Yani gelemediği bazı işte siyaset üstü olaylar var.
Ama bu şekilde Galatasaray'ın önünü keserek otuz kırk milyon taraftarı olan bir kulübü kimse karşısına almamalı. Almamalı. Bu kim olursa olsun. Almamalı. Yani biz burada söz konusu bir e, kulüpten, bir camiadan bahsediyoruz. Koskoca bir Galatasaray camiasından bahsediyoruz. Olmamalıydı böyle. Böyle keşke böyle olmasaydı ama maalesef e, pek de istediğimiz gibi olmadı. Devam edelim. Ee, sorularınız varsa chat bölümünden alabilirim. Çok uzatmayacağım yayını. Bir yirmi yirmi beş dakikada bitireceğim. Şimdi bunun dışında, bunun dışında on bir bir daha söyleyeyim isterseniz. Günay, Şalay, Sara, Icardi, Sane, İlkay, Ahmet, Gökdeniz, Abdülkerim, Kazımcan, Arda. Ben kupa maçlarına çıkılmaması taraf, tarafı, taraftarıyım. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir ee, bilgi aktaralım arkadaşlar. Bakın. Tekrar tekrar söyleyelim. Bugün tweet attım. İki sene önce Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray Başakşehir maçını yöneten Kadir Sağlam bu akşam yine kupa maçında Galatasaray Başakşehir maçının V A R hakemi oluyor. O maçta Galatasaray kupadan eleyen bugün V A R hakemi olmuş. Yani anlayacağınız federasyon tarafından e, takdir edilen bir hakem. Şimdi devam edelim ve e, şimdi tabii e, başkanlarımız, kulüp başkanları evet işte Adalet Bakanlığı'nı, e, Cumhurbaşkanı'nı ziyarette bulunabilir. Eyvallah. Yani buna bir şey diyemezsiniz. Ama bugün, pardon dün, e, dün mü bugün? Bugün galiba, evet bugün. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç ile bir görüşme gerçekleştirdi. Tamam mı? Yani yapabilir iş adamı. Fakat bu adam yasa dışı bahis soruşturmasından dolayı yurt dışı kaçağı olan bir, yurt dışı yasağı olan bir kişi. Fakat bu adam ülkemizin Adalet Başkanı'yla, Bakanı'yla pardon görüşüyor, görüşüyor. Ve görüştüğünde kendisine, bakanımıza Fenerbahçe forması hediye ediyor. Fakat bu formada bir detay var. Mert Hakan Yandaş dediğimiz yasa dışı bahis e, ve daha doğrusu bahisten dolayı yargılanan ve şu anda Silivri'de olan Fenerbahçe'nin bir eski kaptanı, hatta komutan dedikleri Mert Hakan Yandaş'ın imzalı forması Bakanımız Sayın e, Yılmaz Tunç'a hediye ediliyor. Her futbolcunun evet e, imzası var. Fakat burada sen o formayı götürüp de bakanımıza imza attırırken en azından bu durumda şu anda hapiste olan, e, cezaevinde olan, daha doğrusu gözaltında ve cezaevinde olan Mert Hakan Yandaş'ın imzalı formasını vermen etik değil. Değil. Bunu bir Galatasaray başkanı yapsaydı şu anda ortalık yerle bir olurdu. Ee, pek de anlam verebilmiş değiliz. Ee, Galatasaray yönetimi böyle bir şey yapmaz. Yapmadı da yapmaz. Şimdi Devam edelim. Sorularınıza bakacağım. Ne demişsiniz? Karanlık Tunay. Şu kupa maçlarının tamamına yedeklerle çıkılmalı. Yayıncı kuruluşa Galatasaray düşmanlığı yapanlar bunun hesabını ee, görmeli. Katılıyorum. Ben bununla ilgili bir tweet attım. Kesinlikle ama kesinlikle bak Galatasaray'ın Galatasaray'ın ee, olmadığı bir yerde hiçbir şekilde yayıncı kuruluş para kazanamaz. Eğer Galatasaray yoksa yayıncı kuruluş yok demektir. Şimdi ben şöyle bir tweet attım sevgili e, Tunay. Ne zaman atmışım? on altısında, yani iki gün önce. Madem T F F Galatasaray'a cephe aldı, tepki de net olmalı. Başakşehir maçına P A F takımla çık. Türkiye Kupası için as oyuncularını riske atma. Asıl hedef Kasımpaşa. Mesaj açık. Galatasaray yoksa kupanın da değeri yok. Sen yayıncı kuruluşa bu mesajı vereceksin. Kusura bakma, ben bu akşam mesela ilk on bire baktığımız zaman evet hani Icardi form tutsun, İlkay form tutsun diye oynattı belki e, Okan Buruk ama bunun dışında Galatasaray'ın hani şu anda Abdülkerim Bardakçı'yı niye oynatıyorsun babacığım? E, oynatma Abdülkerim Bardakçı'yı. Yedeklerden bir tane genç oyuncu sür. Yedeklerimizde kim? Batuhan, Sanchez, Yunus, Yusuf, Torreira, Barış, Oğulcan, e, Dahan, Ege, Cihan. Abi bunlardan birini koy savunma hattına. Abdülkerim'i dinlendir. Niye yoruyorsun bu adamı? Senin en iyi stoperlerinden bir tanesi. Devam ediyorum. Şöyle bakıyorum. Abi Leroy Sané oynatma. Abi oynatma. Sané'nin oynamadığı bir maçı hiçbir Alman izleyici, hiçbir yurt dışı izleyicisi izlemez. Sané yoksa izleyici yoktur. Oynatma abi. Onu oynatacağına e, Yusuf, Yunus'u oynat veya Yusuf'u oynat. Yusuf ve Yunus'u oynat Sané'nin yerine. Yani bu kadar riski edilmemeliydi. Yapılmaması gereken bir durum ama maalesef Okan Buruk yine gitmiş, risk almamak için uğraşmış. Selahattin Üstünkaya demiş ki onlar zaten yapmazlar. Biz taraftar arka, arkasında olduğumuz sürece kimse durduramaz. Ee, biz Cimbom olarak T F F ve ligin içinden geçeriz. Kimse merak etmesin. Ben merak ediyorum sevgili Selahattin. Çünkü bu sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Bak net söylüyorum. Her yayınımda söylüyorum ama ben bunu iş olsun diye, erişim alsın diye, işte gündem olsun diye söylemiyorum. Doğru söylüyorum. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Galatasaray bu sene şampiyon olamayacak. Biz konuştuklarımıza kalacağız. Boşuna kafamızı yormayalım. Savcılığın bahis soruşturmalarına başladığı ilk günlerde Ali Koç'un e, iki kez savcılığa girmesi, gitmesi neden konuşulmuyor? İfade mi verdi? E, yani sevgili Tunay, onu bilmiyoruz. Keşke kamuoyuna paylaşılsaydı ama biz de bu konuda net bir bilgi henüz ama henüz alamadık sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Şimdi devam edelim. Olaylar sadece bunlar değil tabii ki. Yani biz sadece e, bu konuda şikayetçi değiliz. Şimdi devam ediyorum.
Bir de Mauro Icardi için e, biliyorsunuz Selahattin Baki çıktı dedi ki işte Icardi'yi biz istemedik, Torreira'yı biz istemedik, tamamen yalan çıktı. Abi her taraftan algı, her taraftan bomboş haber sallamaya devam ediyorlar. Yani bu kadar boş haber yaparak neden e, algı yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum. Yani yalan, yalan, yalan haberler yani. Yani e, Icardi'nin menajeri diyor ki ilk temas Galatasaray'dan, proje Galatasaray'dan, Fenerbahçe görüştü ama tercih Galatasaray oldu. Gerisi algı. Bu kadar. Icardi Galatasaray'ı tercih etti. Galatasaray Icardi'yi istedi. Fener teklif ediyor. Fener'in teklifini kabul etmeyen bir Icardi var. E bu hal böyle olunca da bak hal böyle olunca da sonra diyorlar ki ya efendim biz istemedik Icardi'yi. Abi Icardi size gelse şu haliyle bak Icardi şu haliyle gelsin Fenerbahçe'de iş yapar. Bak şu haliyle. Yayınlar kimse Galatasaray'ın hakkını yiyerek şampiyon olamaz demiş Adem bin dokuz yüz beş. Vallahi Adem ben bu sene korkuyorum. Ben ne, ne, ne yalan söyleyeyim bu sene korkuyorum. Bu sene çekindiğim bir sene. Bakın bir de e, ülkemizdeki bir diğer problem şu. Şimdi e, Serdal Adalı Beşiktaş Başkanı dedi ki biz Merkez Hakem Kurulu'na yabancı VAR hakemi talebimizi olum, e, karşı konuşamadım. Merkez Hakem Kurulu yabancı VAR hakemi talebimizi olumlu karşılıyor diyor Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı. Ben de diyorum ki madem böyle bir durum var, bence Galatasaray yönetiminin de direkt gidip kapıyı çalması lazım. Madem Beşiktaş'a yabancı VAR olayına olumlu ve sıcak bakıyorsunuz, biz de yabancı hakem istiyoruz desinler ve Süper Lig'i bu saatten sonra yabancı VAR hakemi yönetmeli. Orta hakem, büyük maçlar orta hakem yönetmeli ama bütün VAR'lar mutlaka yabancı olmalı. Ve şunu da ekleyeyim, şunu da ekleyeyim. Eğer bak iddia ediyorum bundan sonraki önümüzdeki on maçta önümüzdeki on maçı eğer yabancı VAR hakem yönetirse Galatasaray Fenerbahçe önümüzdeki maç on maç boyunca on maç sonunda en az on bir puan fark atar. Bak ne söylüyorum, en az on bir puan fark atar. Çünkü yabancı hakem ve yabancı VAR olduğu zaman emin olun, emin olun inanılmaz derecede inanılmaz derecede adalet ve etik ile yönetilen maçlar görürüz. Şimdi Galatasaray isterse yabancı hakem gelmez. İşte Galatasaray istemediği için bu büyük ihtimalle vermeyecektir. Ama Galatasaray'ın artık bu talepte bulunması lazım diye düşünüyorum. İsmail Yüksek ifadelerle ortada, e, işi içinde T F F ne bekliyor disipline göndermek için demiş. Yani göndermiyor babacığım, göndermiyor. Yani inanın anlayabilmiş değiliz. Ya adam cezaevinde, Silivri'de ya, Silivri'de. Ya bu ülkenin yani e, en büyük kenti olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun e, Ekrem İmamoğlu ile aynı cezaevinde. O da Silivri'de, bu da Silivri'de. Şimdi Ekrem İmamoğlu ile ilgili her şey paylaşılıyor. İşte e, davalarla ilgili son durum neyse, mahkeme sonuçları hepsi paylaşılıyor. Dosya paylaşılıyor. E, Mert Hakan Yandaş'la ilgili ne P F D K bildirimi var, ne İsmail Yüksek'in ismi geçiyor. İsmail Yüksek'le ilgili bir araştırma var. Biz bunları istiyoruz. Biz bunları istiyoruz. İrfan Can, Cenk Tosun operasyon yapılacağı haberleri alıp kadro dışı bırakılmış olabilirim. Yani bilgiler olsaydı zaten şöyle. Ee, şu anda bile isimleri varsa İrfan Can veya Cenk Tosun'un zaten arırlardı içeri. Yani öyle şey yapmazlar. İşte kadro dışı kaldığı için geri adım atmazlar. Sevgili Sidar demiş ki göz göre göre her istediğimizin tersini yapan federasyonun derdi nedir? Nedir biliyor musunuz? Ee, Hacı Osmanoğlu Trabzonlu, evet, ama gizli bir Fenerbahçe hayranıdır. Gizli bir Fenerbahçe hayranı olduğu için de Fenerbahçe'nin şampiyon olması için de eline geleni yapıyor maalesef. Hacı Osmanoğlu Galatasaray'ın her sene algı ile şampiyon olduğunu söyleyerek tarafını belli etti demiş. Ya Türkiye Futbol Federasyonu'nun tarafı belli zaten. Hacı Osmanoğlu'nun tarafı belli. Yani Trabzonsporlu gibi görünüp aslında Fenerbahçeli olduğunu itiraf ediyor. Yani bir düşünsenize ya. Sen Galatasaray'ın e, maçını Perşembe oynatıyorsun. Avrupa'da olmayan Trabzon'un maçını çarşamba oynatıyorsun. Başakşehir'in maçının erteleme talebini kabul edip pazartesi alıyorsun. Galatasaray'ın erteleme talebini kabul etmiyorsun. üç günde bir maç oynamasına da maalesef göz yumuyorsun. İyi yayınlar demiş, rakibi yok tek başına. Ee, kesinlikle size katılıyorum. Ben de Galatasaraylıyım. Bizim şu anda farkı açmamız lazım. Farkı açarsan bunlar yine e, bize yetişemezler. otuz dokuz bizim, otuz altı bunların puanı. Yani istediğin kadar puan almaya çalış ama bir yere durduracaklar seni. Çünkü bu sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar arkadaşlar. Kusura bakmayın, bunu üzülerek söylüyorum. Yani Galatasaray'ın da yani Konya, pardon Kocaeli maçı ve Trabzon maçlarında üç, üçer puan alınmış olsaydı şu an farklı şeyler konuşurduk.
Kendi ayağımıza sıktık yani. Ali Koç takım içindeki eli olan Mert Hakan'ı ziyaret etmiş cezaevinde eder. Seviyordu çünkü. Biliyorsunuz değil mi? Hakan şeyi çok severdi kendisini. Şöyle bakalım. Son dakika bir gelişme var mı diye. Şimdi Kaan Ayhan da yok kadroda. Yani Kaan Ayhan'ın hala iyileşemedim. Çok enteresan. Yani e, devreyi bitirdi Kaan Ayhan. Şimdi Okan Buruk'un bazı açıklamaları var. Bunları bir okuyalım. Sert bir maçla başlıyoruz. Güçlü bir kadroyla başlıyorlar. Bizler de planlama yaptık. kırk beşinci dakikada düşündüğümüz üç tane değişiklik olabilir. Ee, baştan planladığımız dakikaları paylaş, paylaş, paylaştırdığımız düşüncemiz var. üç gün sonra ligde önemli bir maça çıkacağız. Ee, muhtemelen ilk yarıyı sıfır sıfır bitirmenin planlarını yapıyor Okan Buruk ama bence bu maçı çok önemsememeli. Çünkü Kasımpaşa maçı daha önemli. Ters bir takım Kasımpaşa. Kupayı çok e, önemsi çok önemsiyoruz demiş, pardon. Turkuaz Medya'ya da teşekkür etmek istiyorum. Kupayı da ilgili e, önemli destek veriyorlar. Birçok oyuncu buradan çıkıyor. Birçok kulüp buradan e, burada yer alıyor. Biz bugün birkaç genç oyuncumuzu başlatıyoruz. Bu anlamda kupa çok önemli demiş. Nuri Şahin demiş ki Türkiye Kupası hedeflerimiz arasında yer alıyor. Belki de en zor rakiple başlıyoruz. Bugün buradan üç puan ya da puanlarla dönmek istiyoruz demiş. Şimdi Kaan Ayhan'la Berkan'ın maç kadrosunda olmaması biraz tuhaf değil mi ya? İki oyuncu da yok kadroda. Her zaman Galatasaray'a e, bu federasyon da bu hakemler de e, ama doğru bence Fenerbahçe şampiyon olursa kesinlikle ittirerek olur. Zaten şu an ittire ittire gidiyor Fenerbahçe. Farkındasınız değil mi? Şu an ittire ittire gidiyor Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe şu anda böyle e, aman aman bir futbol oynayarak zaten e, gitmiyor. Batuhan demiş ki çok yoğun bir maç trafiğinden e, buraya geliyoruz. Geçen sene de Başakşehir'le karşılaşmıştık. İnşallah geçen seneki gibi olur. Bu sene de kupayı kazanırız. Maç maç gidiyoruz demiş sevgili Batuhan. Batuhan'ı görmek isterdik maçta. Başakşehir'in ilk on biri de belli olmuş. Muhammed Kale'de Opoku, Hamza, Onur, Ömer Ali. Yani savunma hattı. Başakşehir'i takip eden var mı bu arada? Mesela Opoku on bir oyuncusu biliyorum. Muhammed on bir oyuncusu, Ömer Ali on bir oyuncusu, Onur ve Hamza'yı hatırlayamadım. Onur da on bir oyuncusu galiba.
Ee, Berat on bir oyuncusu. Shomurodov on bir oyuncusu. Bertu on bir oyuncusu. Da Costa yine on bir. Ee, Brnic yine on bir. Ee, Kaluzinski, yani Başakşehir ideal on bire kadroya maça çıkmış. Başakşehir ideal kadrosuyla e, sahaya çıkmış. Mehmet Erdal Kaya boş konuşuyorsun demiş. Hangi takımlısın? Galatasaraylısın. Evet. Neden boş konuştuğumu da yazarsan sevinirim. Yani böyle boş konuşuyorsun diyerek kestirip atamazsın. Bana nedenini söyle ki ben seninle böyle e, tartışma konusuna girebilirim. Ama sen böyle boş atarsan ben sen boş yazdın diyebilirim. Yaz. Altını doldur, konuşalım. Olamaz abi, olamazdı da Fenerbahçe'nin bu kadar puanlı e, hakemler ve federasyon olmasa malum T F F Başkanı zaten Fenerbahçeliymiş. Trabzon'u eskiden yönetmiş demiş. Zaten diyorum ya, gizli bir Fenerbahçe hayranı. Hacı Osmanoğlu gizli bir Fenerbahçe hayranıdır. Bunu unutmayın. Yani ideal on bire kar, e, ilk ideal bir on bir. Yani bu maçta te-, çekiniyorum açıkçası bu maçtan. Ben Başakşehir kazanabilir ama bu arada beyler. Yani böyle bu, bu kadroyla Ahmet Kutucu, Sane, Icardi, İlkay, Sara Gökdeniz. Yani ilk yarı berabere biterse muhtemelen Sanchez ve e, Torreira hamlesi olur gibi. Müjdat yeniliriz demiş. Ben de yeniliriz diye düşünüyorum ama yani Başakşehir'in de güzel bir oranı var iddiada. Kesinlikle demiş sevgili rakibi yok. Evet. Bu arada Gökdeniz Gürbüz de bu sezon Galatasaray formasıyla ilk maçına çıkacak. Onu da söyleyeyim. Bu kadro ile zor demiş. Zaten yenemeyiz sevgili Roman. Yenemeyiz. Yani ben Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünüyorum. Galatasaray kaybeder diyorum ben. Ama Galatasaray küllerinden doğabilir. Bilemezsin. Evet, var mı soru görüş?
Yorumlarınızı alalım. Göztepe maçında sezon başında F B'nin kazanıp da Talisca'nın at-, atamadığı penaltı zaten penaltı değildi abi demiş. Ya bunun gibi çok örnek sayabiliriz. Bunun gibi çok fazla örnek sayabiliriz. Peki arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Dediğim gibi yirmi beş dakikalık bir yayın planlamıştım. Ya bu O B S'ten anlayan var mı? O B S programından. Yani gerçekten e, cızırtı sesi geçmiyor. Çözemiyorum e, bu cızırtı işini. Bir bana yardımcı olursan sevinirim. O B S'ten anlayan varsa yani neden cızırtı sesi geliyor diye. Yusuf Demir neden kadroda değil demiş. Yusuf Demir kadroda, yedekler arasında. Bu maçın telafisini boş verin. Takımın dinlenmesi daha önemli demiş sevgili Tunay. İyi akşamlar demiş. İyi akşamlar dostlar. Sev- seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Dostça kalın. Ee, maçtan sonra müsait olursam yine böyle mobilden kısa bir yayın açabiliriz. Hoşça kalın.